İyidir gel. Bak bana elle saldırıyorsun ama öleceksin. Abi ben dedim ama dinlemedi ki. Abi arkadaşlar ben demedim mi? Elmas. Abi bu kim ya? Yoruldum arkadaşlar. Neyse. Babam geldi de işte. Sesini de duyarsınız zaten. dört dakika kalmış. Ay yakınlarda bir herif vardı, ben onu alamam ya. Can yok ki. Adam şurada. Alamam. Iron kılıcım var onun. Sandıkta falan. Tekrar hepinize merhaba arkadaşlar. Şu, heh. Şurada bayraklar buldum. Kırmızı olan var şurada. Artık bayrak olarak sayılır. Artı işareti. Bunu yıkmaya çalışıyorlar. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hemen şuradan sandıklardan aha gördüm. Yemek arıyoruz. Abi, ağaç. Ağaç. Ağaç çakmak alırız. Oh be. Iron pantolon çıktı, ayran. Bir set kalmadı, kaldı. Iron set almak için. Iron set alacağım. Bir dakika, burada ben akıllı. O yayımız var zaten, onu biliyorum. Şunları koyalım arkadaşlar. Şunu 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 şunu. Hı, millet alır. Zaten iki kişi kalmış. Bir ben, bir başka bir adam. Abi tavuğu hemen yemem lazım. Buldum. Sandığı buldum. Hmm, çok daha çıktı. Arkadaşlar niye kılıç yapmıyor onu anlamadım ki.
Orada çıkar mı? Kafayı
Tamam. Oyun bitince çıkartırım. Hemen şurada bir iron balta. Iron balta mı daha iyi yoksa taş kılıç mı? Onu bir yazarsanız sevinirim. Ben şu taş kılıcı kullanıyorum bilmediğim için.
Burada su var mı? Gideceksen hiç durma. Birinci. Birinci.
Böcekçi.
Birinci. Evet arkadaşlar, az sonra dönüyorum. Arkadaşlar birinci oldum. Birinci oldum. Az önce videoyu kestim, o yüzden bir anda gitti. Aa, birinci oldum. İşte budur ya. İşte budur. Birinci oldum be. Adam bana kendini mi verdi acaba? Ne yaptı ya? O ara bir şeyler. Bir şeyler aldı. Arkadaşlar müthiş bir birincilikti. Bu birincilik için deli bir like bekliyorum. Bunu demezsem olmazdı. Deli bir like bekliyorum bu birincilik için arkadaşlar. Deli. Deli bir like. Delinin de ötesi çılgın bir like bekliyorum arkadaşlar. Hemen bu tazeliğin üstünde bir, bir oyun daha çekelim. Hemen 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 hemen. Yenilensin. Şu. Hunger Games. Boom. Dum tek tek. Aha. Arkadaşlar o aha bak arkadaşlar bana da verdiler sonunda. Gördünüz mü? Diamond balta falan. Çok iyi ya. Çok iyi. Birinci olanlara mı veriyorlar acaba? Bana hiçbir şey diyemezsiniz. Hiçbir şey. Ben birinciyim. Mantıken bunun düşmesi lazım. Sonra üstte bir tane daha oluşması lazım. Ama Minecraft'ta mantık ararsan işte hemen aynı bu olur. Third life. Arkadaşlar video uzamasın diye video kesiyorum, hemen döneceğim. Söz. Bir buçuk dakika var. Hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar başlıyor. Hemen koşacağım. Hemen hemen başla. Aa, gerçi zırha ihtiyaç yok da. Ne yapayım? Kılıç çıktı bir tane. Aa, kayıyor. Ana tuzağa düştük.
Hiçbir tuzak beni tutamaz. Yavaşlatan buzlar. Şuradan bir yere gidiyor. Galiba. Bunu alırız. Almazsa da an. Olsun. Öldüm. Abi bebe yemek ama bende var. Pişti o ya. Tunç abinin şeyine mi dedi ya? Ana sandığın yanından geçtim. Ciddi ciddi Tunç abinin karaktere benziyor. Tunç abiyi tanıyorsunuzdur Rodinya'dan. Ha, ben tanımıyorum. Videolarından tanıyorum ancak. Ha buyur. Abi hadi hadi hadi. Oo. Adam ne yapmış? Su var, tuzağa gelin. Abi ilk Hunger Games videomu gönderiyorum şu anda. iki saat üç saat sürüyor göndermek ya. Çok sıkıntı. Bir, bir, bir sıkıntı. Sinemalarda. Onu hiç söyleyemeyeceğim galiba. Abi <clears throat> şunu söylemem tamam biraz garip olacak ama e, tanım o kişileri tanımadığım halde onları severek izliyorum. Benim hiç abonem yok şu an biliyorum ama abone olursa lütfen Oyun Portal, Barbar Rodinho, Karpatilla ve Easter Gamers T V'ye abone olabilir misiniz? Lütfen. Taş kılıç istemiyorum.
Açlıktan gebereceğiz. Sıkıntı. dört dakika kalmış arkadaşlar. Açlıktan ölmezsek yine iyi. Ciddi ciddi. Yine açlıktan ölmezsek iyi. Chest mi var? Yok, stone bırakmış. Koşmamam lazım acı. Koşarsam açlık artar. Şu an dört kalp. Aşağıdayım. Altı tane mi? Aha sandık. Kaç kişi kaldı acaba serverda? Ya size üç tane ekmek koymuşlar bakayım. Ne oluyor lan? Of, şurada bir sandık daha var. Onu da alalım. Şimdi bizim eksiğimiz ne? Şu çubuğu alalım. Bir çubuk. Çubuk. Koşmayalım. Abi şimdi yemeği yemek istemiyorum. Ay koşma. Koşma. Koşma çok koşuyor ya. Çok saçma. Abi bir de crafting table'la niye kılıç yapamıyorum? Ben onu anlamadım ki. Daha önce oynadıklarımda da yapamıyordum kılıcı. Niye böyle bir şey oluyor anlamadım. Arkadaşlar Hunger Games'i o kadar sevdim ki. iki üç saat Hunger Games oynuyorum ya. Okuldan geliyorum Hunger Games. Bir kere oynuyorum sonra annem yemek hazır ya. Yavrum diyor. Ondan sonra şey yapıyorum. Hmm. Ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Ne yapıyorum? Ha, yemeği yedikten sonra anneme en azından yarabbim şükür elhamdülillah Allah olmayanlara da versin diyorum. Sonra yemeği yiyorum. Ay yiyorum demişim, yemeği yedim ben. Neyin kafasını yaşıyorum? Abi ne ara ya? Neyse. Ondan sonra Hunger Games'in başına geçiyorum. İşte benim hikayem de böyle. Dön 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 dön. Arkadan böyle bir ses geldiğini düşünmüşüm. Fırınlara dokunmayacağım. Bakın şimdi. Crafting table ve yapamıyoruz. Çok saçma. Rejim çok çok saçma, ciddi ciddi.
Bunlar da çok rahat birinci oluyorsun ya. Baksana kapı açık lan. Gelsene buraya. Ne bir yer. Hmm, altın blok. üç, iki, bir. Oğlum bak git. Kazandım. Vallahi kazandım. Yeminle kazandım. Billahi kazandım. Öldürdüm. Kazandım. Öldürdüm. Kazandım. Öldürdüm. Kazandım. Öldürdüm. Kazandım. Yo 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 yo. Allah kahretsin. on yedi dakika olmuş. Her neyse arkadaşlar. <clears throat> Ben bunu bir yayınlamaya çalışacağım. Ya kısa kısacağım. Oha oğlum, kızları da mı sokuldular? Ya boşver. Ben arkadaşlar ilk üç dakikayı sileceğim. Ondan sonrasını görüşeceğiz. Tamam mı? Hepiniz e, Gizemli T V'nin yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz bugün. Neyse arkadaşlar, keseceğim düşünüyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Bunun zorundayım. Bay bay. Bay bay ne? Görüşürüz.